Bari babamızın cenazesinde yapmayın.
Trafik varsa herkese var Ali. yüz üç yaşındaki adam bak zamanında geldi, siz geç kaldınız.
Cenaze namazım bu. Cuma diye geldim ben.
Ha yok, onu az önce kıldık biz.
Allah affetsin. O zaman bozuyorum ben abdesti.
Ee, amcam ilaçlama arabası gibi geçip gitti vallahi. Hocam özür dileriz.
Benden değil, şurada yatan rahmetliden özür dileyin. Adam kahrından öldü be.
Yok be hocam, ne kahrı ya. Kalbinden öldü, spor yapıyordu, kalp yorgunluğu. Size yanlış bilgi vermişler. Bakın rapor var elinde kapı gibi. Kalpten.
Evlatları kavga etmiş. Sen nasıl babasın diye hesap sormuşlar adama. Kalbi dayanamamış tabii.
Ama hocam bir fitnedir, fücurdur gidiyor. Lütfen bak sizde bilgi kirliliği var. İmamı kim fiştekledi lan cemaat?
Bir dakika, bir dakika. Şimdi biz mi sebep olduk?
Ulan İmam Efendi.
İmam Efendi ne lan? Aynı rüyayı mı gördük yoksa?
Bütün gece rüyamda İmam Efendi ile uğraştım abi.
Ben de.
Ya altı yedi kere karşı karşıya kalıyoruz. Armut gibi çekiyorum şutu, tam doksana asacağım. Teşhirlik ürün diye vitrine koyacaklar. Pat diye uçuyor alıyor topu ya. İmamın nerede görülmüş mahalle maçında kaleye geçti ya abi.
Lan ben diyorum kısırım, sen diyorsun kaç kızın kaç oğlum var. Hiç mi bir şey için atmıyorsun lan sen? Yemin ediyorum seni bilinçaltı yeni alınmış araba içi gibi kokuyordur Metin. Bir git Allah aşkına bir git, git bir ya.
Çocuklar babanız bu gece de eve gelmedi.
Aa, o mesele.
Adamı çocuk gibi küstürdük. Ayıp oldu.
Hadi abisi kalk. Hop.
Ne yapıyorsun sen? Babası kılıklı salak seni.